Sözel Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben öğretmeniniz Özkan Başak. Bugün beşinci sınıf Türkçe'de bursluluk sınavında çıkabilecek sorularla karşınızdayız. Bursluluk sınavında çıkabilecek sorularla ilgili video serilerimiz devam ediyor. O sınav kazanılacak diyoruz. Hadi bakalım çalışmamıza başlayalım. Sözel Akademi sizin her zaman yanınızda sevgili arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz. Bakın beşinci sınıf Türkçe'de bursluluk sınavında çıkabilecek soruları çözüyoruz. Ona göre dikkatli bir şekilde çözelim. Bakın kedimiz burada dikkatli. Ben burada kalemimle dikkatli bir şekilde duruyorum. Spider-Man'i bile geri, buraya getirdik sizleri sırf yardımcı olsun diye. Hadi bakalım. bir. Seçeneklerin hangisinde kaçmak kelimesi bir yeri hizmete sunmak anlamında kullanılmıştır? Bak, kaçmak bir yeri hizmete sunmak anlamında kullanılacak. A. Kapıyı biraz açabilir miyiz? B. Adam bizim semtte de bir market açtı. C. Bu elbisesini bayağı açmış. D. Şimdi de kitaplarımızı açalım. Şimdi sevgili öğrenciler, burada A seçeneğine baktığım zaman kapıyı biraz açabilir misin? Burada yani kapının açılması anlamında işte bir bir yerin hizmete sunulması ile ilgili bir bilgi yok. Adam bizim semtte bir market açtı. İşte ne oldu? Marketi hizmete sundu. Bu anlamda kullanılmış. Bu yüzden sevgili öğrenciler, bu arada çok dikkatinizi de dağıtmaması için şunları alalım. Sadece şöyle bir kedimizi bırakabiliriz. Ee, burada ne oluyor? Bir yeri hizmete sunmak anlamında e, bir işlem var, bir e, eylem var. O yüzden cevabımız B. Ama diğer seçeneklerimize de bakalım. Bu elbise seni bayağı açmış. Şimdi bu elbise seni bayağı açmış demek, seni bayağı renklendirmiş, sana bayağı bu elbise iyi gelmiş anlamında, seni bayağı böyle açmış, oh ne güzel böyle ferahlatmış anlamında. O yüzden bu da tabii ki de değil. Şimdi de kitaplarımızı açalım. Hayır, burada kitabı açmak anlamında, bir yeri hizmete sunmak anlamında değil. Bu yüzden cevabımız B. Soru kolay ama sevgili öğrenciler bakın A, se- A seçeneği değildi. B'de doğru cevap bulduk ama kesinlikle ve kesinlikle diğer seçenekleri de ne yapacağız? Okuyacağız. Okumadan geçmeyeceğiz. Çünkü belki de o anda bir dikkat kaybına neden oldu. Bir dikkatsizliğimiz ortaya çıktı ve belki de B seçeneğinde cevap yanlıştı ama bizim o an böyle bir dikkat kaybımız oluştu ve biz B'yi doğru olarak işaretledik ve diğerlerine hiç bakmadan hemen ikinci soruya geçtik. Bu bizi çok büyük bir hataya sürükler. Bu bizim sınavlarda e, yanlış yapmamızın, işte yanlış yapacağımız soru sayısını arttırır. Lütfen ama lütfen sevgili öğrenciler, ne yapacağız? Sınavlarda A seçeneğinde bile doğru cevap olsa B, C ve D seçeneklerini de okuyacağız ve iyicene emin olacağız. Çünkü insanız, hata yapabiliriz. iki. Yaşamak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde oturmak anlamında kullanılmıştır? Bakın, oturmak anlamında. Köydeki Hasan dede yaşıyor mu? Yani köyde kalan Hasan dede yaşıyor mu? Bu oturmak anlamında değil. Çünkü E, gerçekten yaşayıp yaşamadığını soruyor. Hani hayatta mı değil mi? Çok yaşayan değil, çok gezen bilir. Burada e, yani çok uzun süre ömür süren, çok uzun süre e, dünyada kalan değil de çok gezen bilir anlamında e, kullanılmış. Bu da değil. Çanakkale'de yaşayan akrabalarımız var. Yani Çanakkale'de oturan akrabalarımız var. Bu doğru. Onun aynısı hep kalbimizde yaşayacak. E, şey onun aynısı diyorum. Onun anısı hep kalbimizde yaşayacak. E şimdi burada da sevgili öğrenciler e, hatırlamak anlamında kullanılmıştır. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerin hangisinin anlamdaşı, eş anlamlısı yoktur? Hadi bakalım bu sorunun cevabında sizleri sizlerden bekliyorum. Yoruma cevabı yazın bakalım. Ee, bu sorunun cevabında yoruma yazarsanız gerçekten ve gerçekten çok ama çok mutlu olacağım. Bu soru benim için önemli de bir soru. Sizlerin de bu soruyu cevaplamış olması beni çok mutlu edecek. Yoruma bekliyorum sevgili öğrenciler. Şimdi geçiyoruz diğer sorumuza. Şöyle alalım bunları. Evet. Bu erik ağacının nokta nokta yukarıdaki tümce aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa abartılı bir ifade kullanılmış olur. Bakın abartılı. Bu erik ağacının meyvesi nefis kokuyordu. Hayır, yani güzel koktuğunu belirtiyor. Bu erik ağacının meyvesi karpuz kadardı. Şimdi erik dediğimiz şey küçük bir şey. Karpuz daha büyük eriğe göre ve burada ciddi bir abartı var. Bu yüzden cevabımız B. Ama ne yapıyoruz? Diğer seçenekleri de okuyoruz. C bal gibidir. Yani tatlı olduğunu söylüyor. D çok tatlıdır. E, tabii ki de burada abartılar yok. Yani burada bir benzetme yapmış ama burada abartı yok ama karpuzda ciddi bir abartı var. Bu yüzden cevabımız B. Hangisi yanıt, duyuru, hekim yanlış kelimelerinin eş anlamlısı değildir? Bakın olumsuz bir soru kökü. Ona göre bakacağız. İlan, bir kere ilanla duyuru eş anlamlı. E, yalanla burada bir eş anlamlısı yok. Çünkü yalanla yanlış eş anlamlı olmaz. Doktorla hekim olur. Cevapla da cevapla da yanıt eş anlamlı olur. Ama doktor şeyin e, yalan kelimesinin bir eş anlamlısı yok. Burada yanlışla yalanı karıştırmayalım. Bu yüzden cevabımız B seçeneği. Açmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek anlamının dışında kullanılmıştır? Bakın gerçek anlamının dışında kullanılmıştır. Kapıyı açınca karşımda ablamı gördüm. Yani kapıyı açmak burada gerçek anlamı. Köy kahvesi sabaha kadar açıktı. Yani kahvenin açık olduğundan bahsediyor. Burada da tabii ki de bir gerçek anlam söz konusu. Çevresindekilerle açık konuşmuyordu. Hmm, burada gerçek anlamın dışında. Yani açık konuşmak ne demek? Aklına gelen şeyi gizlemeden, saklamadan olduğu gibi güzel bir şekilde aktarmak demek. Üstü kapalı konuşmamak demek. Ama açık e, konuşuyordu ifadesi burada bu yüzden gerçek anlamın dışında kullanılmıştır. Ve cevabımız C. Buradaki marketler gece açılmaz. Yani marketin açık olmayacağından bahsediyor. Burada da gerçek anlamda kullanılmış. Bu yüzden cevabımız C. Bakın açık konuşmuyordu. Yani e, açık kapalı, üstü kapalı bir şekilde konuştuğundan bahsediyor. E, bunu bu şekilde vurgulamış. Gerçek anlamının dışında kullanmış.
yedi. Altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Bu kadar basit insanlarla uğraşamam. Hmm, yani bu kadar e, böyle burada kötü bir ifade e, anlamında, e, yani eleştiri anlamında kullanılmış. Tabii ki de basit kelimesinin burada gerçek anlamının e, dışında kullanıldığını görüyoruz. İnce davranışlarıyla hepimizi etkiledi. Yani ince davranışlarıyla, nazik davranışlarıyla insanları etkilediğinden bahsediyor. Gerçek anlamının dışında. Alican renkli bir kişiliğe sahipti. Yani Alican gerçekten böyle üç renkten renge giren bir insan mı? Hayır. Burada karakter açısından ne kadar böyle olumlu bir kişi olduğundan bahsediyor. Bu da gerçek anlamının dışında. Açık kapıdan içeri hızlıca girdi. Kapının açık olması açık kelimesinin gerçek anlamında kullandığını bize gösterir. Bunu duyunca tepem attı cümlesindeki tepem attı deyiminin anlamı hangisidir? Bunu duyunca tepem attı. Yani e, çok üzüldüm mü? Hayır. Çok mutluyum. Hayır. Çok şaşırdım. Hayır. Çok sinirlendim. Bunu duyunca çok sinirlendim ya. Tepem attı. Cevabımız bu yüzden C. Herkes, bakın dokuzuncu soruya geldik. Yukarıdaki metinde anlatılan hangisidir? Herkes başarılı ve mutlu bir hayat sürmek ister. İnsan aklını ve yeteneklerini iyi kullanmadığı sürece başarısız, mutsuz bir hayat sürmeye mahkum olur. Başarılı olmak güzel bir duygudur. Hayır, yani bu, evet ama burada tam anlatılan bu değil. Mutlu bir hayat sürmenin yolu aklını ve yeteneklerini iyi kullanmaktan geçer. Evet, burada anlatılmak istenen bu. Mutluluk paylaştıkça artar. Hayır. Başarının temelinde disiplin yatar. Hayır, buna da ulaşamayız sevgili öğrenciler. Ve geliyoruz son sorumuza. Son sorumuza gelmeden önce şöyle bir kapatma yapacağım ve ardından son sorumuzu çözelim. Şunu şuraya koyayım. Evet. Ee, yukarıdaki paragrafta kaç numaralı cümlede duygusal bir ifade vardır? Bakın duygusal. Koşa koşa derenin kıyısına kadar geldi. Pantolonunun paçalarını kıvırıp karşıya geçmek istedi. Coşkun akan dereyi görünce bir an duraksadı. Yavaş yavaş içini, içinin korkuyla dolduğunu hissetti. Burada bir duygusal korkma, bir duygu var. Bu yüzden cevabımız D seçeneği sevgili öğrenciler. Böylece çalışmamızı burada sona erdirmiş olduk. Asla pes etmeyin ve kazanacaksınız, unutmayın diyoruz. Sözel Akademi olarak biz her zaman sizin yanınızdayız. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma yapmışımdır. Bu çalışmalarımı sürdürürken aynı zamanda sizlere sınavlarda sorulara nasıl yaklaşmanız gerektiği ile ilgili de çeşitli taktikler vermeye çalışıyorum. Umarım bu taktikler de sizlerin çok ama çok işine yarıyordur sevgili öğrenciler. Şunu asla ve asla unutmayalım. Bir turlama tekniğini ben kanalımda paylaştım, yine paylaşacağım. Turlama tekniğini asla ve asla unutmayalım. Mesela ben yedinci soruyu çözüyorum değil mi? yedinci soruyu çözdüm, çok güzel cevapladım. sekizinci soruya geldim, okudum ve zor bir soru. Ben bu soruyu çözemiyorum. Ne yapacağım? Atlayacağım. Ama sonra döneceğim bu soruya diye kendimce bir işaret geliştireceğim. Mesela bu soru benim ikinci turda bakacağım bir soruysa şöyle bir ünlem işareti koyabilirim. Ardından dokuzuncu soruyu çözüyorum. Ardından İşte onuncu soruyu çözüyorum ve çözdüğüm sorular bitiyor. Ve şimdi ne yapacağım? İkinci tura geçeceğim. İkinci turda en zorlandığım soru neydi? Sekizinci soruydu. Bu sefer sekizinci soruya bakacağım ve bunu çözmeye çalışacağım. Bu turlama tekniğini kullanırsanız sevgili öğrenciler sınavda ciddi anlamda zaman kazanırsınız. Ciddi anlam, çok ciddi anlamda da e, başarınız artacaktır. Çünkü öğrenciler ne yapıyorlar? yedinci soruyu bitirip sekizinci soruya geldiklerinde bu soruyu çözemiyorlar ve bu soruyu çözebilmek için de bayağı uğraşıyorlar ve zaman kaybediyorlar. Ya bu soruyu bırak. Belki bu soru senin hiç çözemeyeceğin bir soru. Niye zamanını bunu harcıyorsun? Sen zamanını diğer sorularına harca. Diğer senin daha önünde pek çok soru var. Bak dokuzuncu soru var, onuncu soru var. Sınavda daha bir sürü soru var. Bu soruların hepsini çöz. Sınavdaki soruların hepsini çöz. E, çözemediğini bırak. En son soruyu da çözdükten sonra zamanın kalırsa, ki kalacaktır büyük ihtimalle, turlama taktiği yapıyorsun. Ne yapacaksın? Ondan sonra tekrar e, çözemediğin sorulardan başlayacaksın. E, sorularını çözmeye çalışmaya ve çözebildiğini çözeceksin ve devam edeceksin. Bu turlama taktiği sayesinde çok önemli bir avantaj elde edeceğinizi düşünüyorum ve aynı zamanda şunu da unutmayın. Sorunun cevabı B'dir, A'dır. Yani ilk iki seçeneğinden biri olabilir. Siz yine de diğer seçenekleri okuyun. Bunları okumadan asla diğer soruya da geçmeyin sevgili öğrenciler. Bunlar altın değerinde sınav kazandıran yöntemlerdir. Sınavın başında da heyecanınız yüksek olacağından ilk soru size çok zor gelebilir. Ee, güzel bir şekilde odaklanırsanız o sorunun aslında ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz ve çok güzel bir şekilde çözeceksiniz. Buna, buna yürekten inanıyorum. Turlama taktiğini unutmayın. Bakın buraya yazıyorum. Ee, turlama taktiği veya turlama tekniği diyebiliriz sevgili öğrenciler. Tekniği diyebiliriz. Bu teknik bizim için çok ama çok önemli bir teknik. İşte sınavda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane soru olmuş olsun. Bizim sınava girmeden önce ne yapmamız lazım? Kendimize ait bir sembol oluşturmamız lazım. Bize zor gelen sorulara ünlem, çok zor değil ama ikinci turda çözerim dediklerimize de yuvarlak işareti koyalım mesela. Şimdi sınava başladık. Birinci soru hafif heyecanlıyız ama çözdük. Güzel. İkinci soru çözdük. Üçüncü soru ya uğraşıyorum uğraşıyorum çözemiyorum. Bu soru gerçekten çok zor gibime geldi. Hiç vakit kaybetmedim. Hemen ünlem işaretimi koydum. Bir dahaki turda bakarım dedim, geçtim. dört çözdüm, beş çözdüm, altıyı çözdüm ve yedinci soruya geldim. Bir baktım ya bu soru da aslında çok zor bir soru değil ama ya beni böyle hafif e, yoruyor. Bu soruda zaman kaybetmek istemiyorum. İkinci turda bakarım diyeceksiniz ve hemen işaretinizi koyup geçeceksiniz. Devam edeceksiniz, devam edeceksiniz, devam edeceksiniz. Ve sınavdaki tüm soruları çözdükten sonra çözemediğiniz ve atladığınız sorulardan başlayacaksınız. Öncelikle Daha kolay olarak gördüğünüz ve ikinci turda bakarım dediğiniz soruya bakın. Ve eminim bu soruyu o zaman çözeceksiniz. Ve ardından daha zor olarak gördüğünüz ve sizin zamanınızı daha çok e, çalacak olan soruya bakacaksınız. Ha, çözdünüz çözdünüz, çözemediniz, e, büyük bir riske girip kafadan atmayın. Bu da sınav puanınızı düşürecektir. E, umarım bu rehberlik de sizler için faydalı olmuştur. Bunun çok daha güzel bir şekilde e, açıklanmış halini, çok daha detaylı halini sizlere aktaracağım sevgili öğrenciler. Şu an spontane, yani şu anda aklıma geldiği için sizlere yardımcı olabilmek için bunu anlattım. Turlama tekniğiyle ilgili video kanalımızda var. Umarım sizler için faydalı, etkili ve güzel bir çalışma olmuştur. Ben beşinci sınıflarımı çok seviyorum. Umarım onlar da beni çok seviyordur. Umarım sizler de beni çok seviyorsunuzdur. Kanalımıza abone olup desteğinizi de esirgemezseniz çok ama çok mutlu olacağım. Hadi bakalım, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.